Evet arkadaşlar, neredeyiz? Shape Club'dayız. Shape Club çok güzel olmuş. Bizim eski Hillside Shape olmuş. Size hepsini göstereceğim. Bugün göğüs biceps yapacağız. Yanımda kim var? Yanımda Erdem var. Ama size biraz göstereyim Shape Club nasıl yaptıklarını. Erdem.
Efendim abi?
Evet, Vlog'uma hoş geldin. Bugün Shape Club'dayız. Beraber idman yapacağız.
İnşallah güzel olacak.
Kulüp çok güzel kulüp. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sıfır. Her şey sıfır. Bütün makineler sıfır.
Tamamen yeni.
Tamamen yeni. Erdem de yeni üye. Makineler de yeni.
Ben ilk üyesi, ilk üyelerden.
Evet, ilk üyelerden biri. Şöyle göstereyim size ortamı. Çok güzel aletler var. Yani benim Los Angeles'ta Gold's Gym'de kullandığım aletler var. Biceps aletleri, bacak aletleri, hepsini göstereceğim size. Şimdi ne yapıyoruz? Antrenmana başlıyoruz.
Şurada sarı çizgiler koymuşlar, tamam mı?
Omuz için mi?
Onu omuza denk getiriyor musun?
Vay anasını ya. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar teknik şeyler var.
Aynen.
Sarı çizgi varmış. Sarı çizgi de omuzuna denk getiriyormuş. Evet, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Görüşemedik bayağıdır değil mi? Çok oldu.
Doğru, bayağıdır görüşemedik abi ama.
Arkadaşlar bugün Erdem Hoca ile beraber göğüs biceps yapıyoruz. Erdem Hoca takip edin. Uzaktan eğitim de veriyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir alet var yanımda. Biceps aleti. Biceps makinesi. Ama güzel. Yani biceps için on numara beş yıldız.
Ama on beş dakikaya bitiyor.
Bitmiyor. Nereye bitiyor ya?
Bitmiyormuş, bitmez. on beş dakikada bitmezmiş idmanımız.
Allah Allah.
Geliyor musun?
Biz onun yanına gelelim Michael abi, orada yiyelim.
Uğur abi yanımda.
Aletim mi vereyim?
Çok güzelmiş o.
Arkadaşlar Shape Club'dayız. İdmanımızı bitirdik. Yanımızda kim var?
Kim var sen söyle.
Kim var? Kim var?
Kim var sen söyle.
Atalay var. Atalay bizim eski bir arkadaşımız.
Ama söyleme, onlar tanısınlar.
Kendisi eski milli yüzücü.
Niye söylüyorsun? Herkes tanısın beni.
Alta bant geçeceğim kim olduğunu. Kardeşim memnun musun salondan?
Gayet memnunum. Herkesi bekliyoruz. Eski Hillside komple geliyor.
Evet, eski Hillside'dan her kafamı çevirdiğim eski Hillside zaten.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, güzel bir vlog oldu. Erdem sen de gel, burada bitirelim vlogumuzu. Atalay'ı da kattık aramıza.
Bekleriz. Her zaman bekleriz.
Ee, bir dakika bitir.
Hep gel. Ben ev sahibiyim çünkü.
<laughs> Arkadaşlar bu vlogu burada bitiriyoruz. Erdem ve Atalay'la beraber kendinize iyi bakın. Başka bir vlogda başka bir vlogda <laughs> görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bakalım. <laughs> Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Abi görüşürüz.